Haydi.
Haydi gidiyoruz.
<laughs> Ala ala. Hop. Tut. Çek beni.
Benim kollarım ayağı durmadı hiç.
Sen tut.
Gondola bindik baba.
Bırak.
Hadi.
Bırak sen bırak.
İttiriyorum.
Yok lan yok bırak.
Hadi ittiriyorum.
Bırak düşerim düşerim.
Hayır ben o tuttum ellerim
Sen atamıyorsun kendini ki ya. Ama biraz atacağız kendini de.
Ha.
Hoppa!
Ee, ben de düşeceğim.
Çekiyor musun güzel? Tamam güzel.
Murat amca.
Az daha düşün de beni. Kolum kırıldı.
Yetiş Murat abi. Gel. Gel ulan gel.
Gondol gondol.
Videoyu çekiyorsun değil mi? Yanlış değilsin.
Yok.
Yok yok.
Sonra bir daha baştan almayalım. <laughs>
Nereye geri gelebilir miyim sonra?
Tabii canım. Ha usta babamdan da tut.
Biraz bu tarafa bu tarafa habule habule. Habule gelsin gel.
Oo gittim. Beni tutun ha.
Habule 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 şu ben habule ki duvara vurma.
Ha böyle.
Ha, armuda
Aa,
Yok böyle
vurmayayım sonra.
işte böyle gidersen gelirsin ama öyle gidersen vurursun.
gitti mi vurmuyorsun.
Ha buraya mı gideceğim?
Ha.
Aha. Aynen.
Haydi bakayım.
Hadi.
Sıkı tut ha.
Yallah.
La abu takılıyor adamla geri geri.
Gel bir daha atla. <laughs>
Ben gidemedim ya. Vallahi takılıyorsun ama geri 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 dikkat et.
Daha buraya tutayım.
Ha oraya tuttun mu gidersin.
Ama gidemezsin.
Hazırsan bırakıyorum. Haydi.
Hazır mıyım? Bir dakika dur.
Bırak atma bırak sen.
Fazla atma, fazla atma, fazla atma.
Atmayacağım, bırakacağım sadece.
Bırak sen sen bırak.
Bıraktım. Çektin, çektin mi? <laughs> Sağ ol.
Aa, o, o iyi işte.
Ulan yüz kiloluk adam o nasıl yapamadı ya.
Git alın oradan, git alın oradan.
Haydi. Ulan tut beni, geliyorum.
Ay kolum ağrıdı, bacağım da ağrıdı ya.
Hoppa!
Tut onu, tut onu, tut onu, tut. Geri gel duramıyorsun.
Aynen öyle durma ya.
Bırak.
Kafasına duyma oğlum.
Dur dur tamam bırak.
Ya dinlensin oraya biraz.
Bırak.
Bıraktım.
Ulan.
Dur bir daha, bir daha gideyim bana, bir daha bulamam.
Haydi.
Kafanı kolla.
Oğlum.
Tamamdı.